Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bir hani bir gün size bir tane kamera bahsetmiştim ya. Ha bulamamıştık, aradım, aramıştım da. O bu. Bakın. Vlog kamerası galiba. Pazar günü arkadaşlar ev vlogumuz var ve Instagram'ımdan şey yapacağım. Canlı yayın başlatacağım. Yine gelmeyi unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Emirhan Onur doksan dört. Bakın arkadaşlar, kamera bu. Ben bunun şarj aletini arıyorum. Bakın şöyle şey dur. Bakın şöyle bir şey. Ha, Samsung şarj aletleri gibi bir şey. Şöyle denedim. Şuradaki şey olmadı. Ya, o, o değildir ya. Şurada da var arkadaşlar iki tane. Ama büyük ihtimalle şu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün artık babamlar o evde olsa olmasa da ben babamın telefonu çekiyorum. Olsa olmasa da video çekebileceğim. Nasıl çekebileceğim? Babamlar tabletimi ve bilgisayarımı yapacaklar. Benim bilgisayarım bozulmuştu arkadaşlar. Ben şu an telefona bakıyorum ama bakmıyorum gibi gidiyor. Şuraya bakmam gerekir. Tam buraya. Benim parmaklarım titriyor galiba. Valla parmaklarım titriyor. Ha arkadaşlar işte kameram bu. Gördüyseniz. Pazar günü tekrardan canlı yayınım var. Arkadaşlar ben hani video çekmiştim ya. Bir de ee, dükkanda bir gün diye. Aslında bir gün çekmemiştim de konuşuyordum işte arkadaşlar da. Böyle bir tane pitbull vardı arkadaşlar. Çok tatlıydı ya. Dediğim gibi. O efsane. Adı Luna'ydı. Evet, Lina değil Luna. Lina başka bir köpek. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Bay bay. Kanala hatta belki bir gün de dayı falan tanıştırabilirim sizlerle. Görüşürüz. Kapatıyorum. E vlogu yakında dediğim dediğim dükkanda çeke, çekebilirim. Görüşürüz. Hadi bay bay. Ama yapmayacağım ya, boşver.